Honda PCX'in anahtarına baktığımızda üstteki tuş alarm tuşudur arkadaşlar. Bu tuş ile motosikletinizin alarmını aktif ve deaktif hale getirebilirsiniz. Fakat motosikletiniz üzerinde alarm tesisatı, alarmın yuvası, sigortasına kadar her şey hazır bir şekilde gelmiş olsa da alarm beeper'ı takılı değil arkadaşlar. Bu sebeple Honda servislerinden yardım alabilirsiniz ve bu kısma orijinal Honda alarmı takarak motosikletinizin alarm özelliğini de aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Bakın üstteki tuş, öyle bastığınızda alarm aktif bir hale geliyor. Alarm sesini de göstereyim size arkadaşlar. Herhangi bir müdahalede bu şekilde alarm vermiş oluyor. Yine alarm özelliği sayesinde arkadaşlar bu üstteki tuşa basılı tutarak sesli ve görsel olarak motosikletinizin yerini otopark gibi yerlerde unuttuğunuzda size uyarı bildirim olarak verir ve bu şekilde de kullanım yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Herkese keyifli, güvenli sürüşler diliyorum. Hoşça kalın.